İki numaralı sorumuz yine bir görsel okuma sorusu olarak sizlerle Halk Romancısı Fakir Baykurt başlıklı bir çalışma, bir soru olduğunu görüyoruz. Çok değerli yazarlarımızdan biridir Fakir Baykurt. Soru kalıbına gidip baktığımız zaman yukarıdaki görselden hareketle aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diye bir soru sormuşuz. A seçeneğine baktığımız zaman Fakir Baykurt Orhan Kemal Roman Armağanı'nı aldığı yıl Almanya'ya yerleşmiş ve öğretmenliğe başlamıştır diyor. Öncelikle Orhan Kemal Roman Armağanı'nı bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde aldığını görüyoruz. Ancak, ancak bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra Almanya'da yaşamaya başladı ve Almanya'da öğretmenliğe başladı diye seksen altı doksan beş yılları arasında gösteriliyor. Dolayısıyla Orhan Kemal Roman Armağanı'nı aldığı yıl, yani yetmiş sekiz yılı, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Almanya'ya yerleşmiş ifadesi doğru değildir. Çünkü Almanya'ya yerleştiği yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesidir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu öncelikle belirtiyoruz ve geçelim diğer seçeneklerimizin açıklamalarına. B seçeneğinde demişiz ki Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda danışmanlık yapmaya başlamadan önce Yılanların Öcü eseriyle ödül almayı başarmıştır. Görselimize dönüp baktığımız zaman bin dokuz yüz altmış altı yılında Milli Folklor Enstitüsü'ne uzman olarak atandı ve aynı yıl, yani bin dokuz yüz altmış altıda Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda danışmanlık yaptı. Öyle değil mi? Peki Yılanların Öcü, Öcü eseriyle ödül almayı ne zaman başarmış? Ona bir bakalım isterseniz. Yılanların Öcü'nün bin dokuz yüz elli sekizde olduğunu görüyoruz, öyle değil mi? Dikkat edelim. Yılanların Öcü bin dokuz yüz elli sekiz senesinde. Fakat Kültür ve Turizm Bakanlığı danışmanlık yapması ise bin dokuz yüz altmış altı senesinde. Dolayısıyla B seçeneği Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda danışmanlık yapmaya başlamadan önce Yılanların Öcü eseriyle ödül almayı başarmıştır ifadesi doğru bir ifade oldu. C seçeneği roman ve öykü dışında şiir de yazan halk romancısı ilk şiirini bir dergide yayımlamıştır. Hemen değerlendirelim. Öncelikle bin dokuz yüz kırk beş yılına gidiyoruz. Fesleğen Kokulum adlı ilk şiirini Türkiye Doğru adlı dergide yayımlamıştır. Dolayısıyla şiir de yazmıştır, öyle değil mi? Ve bu ilk şiirini bir dergide yayımlamıştır. Kendisi ayrıca roman ve öykülerde yazmış olan bir yazarımızmış. Böylelikle C seçeneğimizin de elendiğini görüyoruz. D seçeneği öldüğü yıl Pir Sultan Abdal Derneği ödülüne layık görülen yazarımız yetmiş yaşında hayata gözlerini yummuştur. Değerlendirelim. bin dokuz yüz doksan dokuzda on bir Ekim'de yetmiş yaşındayken Almanya'da hayatını kaybetti. Dolayısıyla hemen bakıyorum, yetmiş yaşında hayata gözlerini yummuştur ifadesine ulaştık. Peki aynı yıl Pir Sultan Abdal Derneği ödülüne Layık görüldü mü? Hemen şurada da görebiliyoruz, öyle değil mi? İsterseniz daha net de gösterebilirim. Şöyle yapalım. Bazı ödülleri bölümünde bin dokuz yüz doksan dokuzda yani öldüğü sene Pir Sultan Abdal Derneği ödülüne de layık görülmüş ve yetmiş yaşında hayata gözlerini yummuştur. Dolayısıyla D seçeneğinin de doğru bir ifade olduğunu görüyoruz ve sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu bir kez daha sizlerle paylaşmış oluyoruz.